Ulan arkadaş. <laughs> Ulan oğlum vallahi giremiyoruz lan. Allah. Hay. Oğlum. <laughs> Allah Allah. Oğlum bu ülkede kilolu adam yok mu lan? Ay. Oğlum vallahi numara yapmıyorum, sıkıştım ha. Biz ne yapacağız lan burada biz bir ay boyunca? Acaba şunu çıkarsam şey olur mu ki ya? Dur bir saniye dur. Vallahi yağım sıkıştı ya. Oğlum bununla alakalı mı? Dur bakalım bir. Aa bu yine gitmiyor ki. Allah. Ah. Vallahi bu cam patlayacak. Allah biz var ya bir mavi leğen alalım vallahi billahi yıkanak ne yapak abi? Oğlum bu fena çıkar mı ki ya? Vallahi billahi biz bu ülkede ne yapacağız ya? Abi bak bak. Şu sadece bir karış kadar. Böyle iş var mı ya? Allah'ını seversen <laughs> kapat abi. Vallahi daraldım. Kapat kapat.